Gelecek Umut, merak etme. Korkut getirecek Umut'u.
Getirecek. Bir şey olmamıştır değil mi?
Yok, yok. Allah korusun. Öyle düşünme. Gelecek Umut.
Gelecek. Biz böyle bekleyeceğiz mi?
Emine? Canım nasıl oldun? Hmm.
Şey, Umut, buldun mu Umut'u? Ha?
Canım benim, sana söz verdim. Umuda kavuşacaksın ama birazcık sabır, tamam mı? Gel otur böyle, bak sana ne aldım. Gel otur şuraya.
Aa, ne alındı bakalım.
Geç şöyle.
Gel, gel, gel. Gel bak bakalım.
Otur bakayım buraya.
Bir şey, bir şey istemem ben. Oğlum gelsin.
Olmaz. Bak.
Ay bak ne güzel bir şey.
Uzat bakayım ayağını.
Ay.
Çok yakışacak. Hele bir de numara tam gelirse Allah değmeyin keyfime.
Rengi de ne güzel değil mi?
Oh, çok güzel oldu. Uzat öbür ayağını da. Ah be yavrum. Bu ayaklarının hali ne senin? Ta oralardan buraya yürüdün, inanmıyorum yani. Hı. Ah, çok güzel oldu. Değil mi?
Ay, çok güzel.
Çok yakıştı.
Anne! Aa! Oğlum! Oh, oğlum! Umut! Ay.
Canım benim.
Oğlum! Umut! Oh, oğlum! Ay! Oğlum benim. Gel. Oh, gül kokulum benim. Gül kokulum. Oh.
Hadi Emine gidelim artık.
Oğlum birkaç gün daha burada kalsanız burası daha güvenli.
Yok gerek yok, gidelim biz. Hadi Emine.
Gönül Hanım.
Canım benim.
Gül'ün, Gönül Hanım buldu değil mi Umut'u? Yardım etti bize. Arkadaşına söyledi. Başımızdan eksik olmasın o. Çok iyi bir insan.
Hangi arkadaş? Memduh mu?
Bir annenin evladından ayrı kalmasına gönlüm razı olmaz. O yüzden elimden geleni yaptım işte.
Ş- şaşırttınız beni. Sizi yanlış tanımışım. Böyle bir anne olduğunuzu bilmiyordum, özür dilerim. Emine hadi. Hadi gidelim. Umut gel.
Gönül Hanım.